Değerli YKS 2024 adayları, hepinize merhaba. Yorumlarda çok görüyorum. Hocam YKS formatında bir değişiklik olacak mı? Sistem değişecek mi? Öncelikle arkadaşlar sınavlara çalışmaya başladık. Şu an başvurularımızı yapıyoruz. Bir atasözü var. Dereyi geçerken at değiştirilmez arkadaşlar. Bu yıl sınavın formatında veya sistemde soru sayısında herhangi bir değişme olacağını düşünmüyoruz. Tabii ki geçmiş yıllardan bir format değişikliği amacının olduğunu biliyoruz. Ama bu sene böyle bir değişiklik olacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu konuda içiniz rahat olsun. Başvurularla ilgili sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında Türkçe, dil bilgisi ve edebiyatla ilgili çok özel kalburüstü videolar sizlerle olacak. Lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beraber başaracağız diyorum. Görüşmek üzere.